Normal adet kanamasında günlük yaklaşık otuz seksen cc kadar kanamayı normal kabul ediyoruz ve adet süresi iki yedi gün, iki sekiz gün gibi sürebilir. yüz yüz elli C C'nin üzerindeki kanamaları fazla kanama olarak değerlendiriyoruz ve genellikle siz kadınlar bunu şöyle ifade ediyorsunuz. Parça parça kanıyorum. Sabah bir kalktım, yatak her taraf kan olmuş. Petemin dışına taşıyor. Sokağa çıkmaktan korkuyorum. Hatta kıpırdayamıyorum. Eğer bu tür ifadeleriniz varsa kanamayla ilgili bunu fazla kanamak olarak değerlendirebilirsiniz ve bir muayeneye gitmeniz çok yerinde olur. Siz fazla kanama şikayetiyle geldiğinizde biz hem üreme sistemlerinize bakarız. Üreme sisteminde mi bir problem var? Eğer üreme sisteminde bir problem varsa sistemik bir takım hastalıkları ararız. Mesela üreme sisteminden önce onlardan bahsedeyim. Mesela kanın pıhtılaşması ile ilgili bir sorun varsa, kan sulandırıcı herhangi bir ilaç kullanıyorsanız, kronik hastalıklarınız varsa, mesela kronik böbrek yetmezliği gibi veya sürekli kullandığınız bir takım ilaçlar varsa bunlar üreme sisteminin dışındaki nedenlerden dolayı sizde kanama bozukluğuna ve dolayısıyla fazla kanamalara yol açıyor olabilir. Bizle ilgili neler olabilir? Miyomlar fazla kanamaya yol açabilir. Rahim içi polipler fazla kanamaya yol açabilir. Rahim içi iltihapları fazla kanamaya yol açabilir. Rahim içi araçlar yani spiraller fazla kanamaya yol açabilir. Tüm bunlara baktık, bir problem yok. O zaman biraz daha detaylı, özellikle hormonal döngüde bir problem var mı? Bunu araştırmaya yönelik laboratuvar tetkikleriyle beraber araştırmamızı biraz detaylandırırız. Özellikle puberte dönemi ve menopoza geçiş döneminde e, anovulatuar siklus dediğimiz, yani yumurtlama olmadan oluşan adet kanamalarında uzun süre bir boşluk olur. Yani adet görmezsiniz. Ondan sonra o sürede rahim içi kalınlaşır, kalınlaşır ve dökülmeye başlar. İşte o kanamalarda genellikle fazla kanama olarak karşımıza çıkar. İşte biz muayene bulgumuzda tüm bunları değerlendirerek nedenin neye ait olduğunu bilerek tedavi protokolümüzü belirleriz. Bazen de tüm bunları yapmamıza rağmen nedeni bulamayız ve kadın gerçekten hani fazla kanamanın dışında artık her şeye kanar hale gelmiştir. Geldiniz, birçok tetkik yapıldı, nedenini bulamadık. Böyle bir durumda muhakkak duygusal durumla ilgilenmek zorundayız. Çünkü her videoda yeri geldikçe söylüyorum. Duygu durumlarımız hormonlarımızı, hormonlarımız bedenimizin, organlarımızın fonksiyonlarını etkiliyor.
Çokça kadın görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Belki siz yaşadınız. Ben çok fazla gördüm. Diyor ki kadın, ya işte eşim iflas etti, benim adet miktarım arttı. Çocuğumun sınav döneminde benim kanamalarım artıyor. Çocuğum iki yıldır üniversiteye hazırlanıyor, benim adetlerim bir türlü düzene girmiyor. Kayınvalidemle ne zaman kavga etsem ben kanamaya başlıyorum. İşte tüm bu hikayeler bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Nedeni bilinmeyen fazla kanamalarda bedeni daha bütüncül bir şekilde ele almalıyız. Hormonları etkileyen duygularla çalışmalıyız. Ta ki bedeni yöneten hipotalamusumuz var ya hani, her şeyden nem kapan. <laughs> Gerçekten öyle. Hava yağsa hipotalamus etkileniyor, fırtına çıksa hipotalamus etkileniyor, gök gürlese o korkular gene hipotalamusu etkiliyor. Bu böyle bir şey. O zaman o dengeyi sağlamak için, çünkü hipotalamusun asıl vazifesi o arkadaşlar. Homeostaz dediğimiz vücudun dengesini korumak. O zaman biz duygu durumlarımızın dengesini korumak için de içsel dünyamıza dönüp oradaki çatışmaları çözersek bedenimizin kanlı gözyaşları olarak kendini ifade etmeye çalıştığı fazla kanamalardan iyileşme şansımız da artacaktır. İnşallah öyle olsun. Hepiniz için sevgiyle kalın.